Evet, Kayserispor gerçekten dediğiniz gibi iyi bir takım. Oyundan kopmayan, sonuna kadar kovalayan, mücadele eden bir ekip. Dolayısıyla güzel bir maç olacak, keyifli bir maç olacak. Ama Trabzonspor kendi sahasında oynadığı için, evinde oynadığı için daha şanslı, daha avantajlı. Ama benim önceliğim fair play ruhu içinde futbolun güzelliklerinin konuşulduğu, sahada gösterildiği bir maç olsun. Hak eden de kazansın. Sezon başından beri üstüne koyarak giden bir Trabzonspor, hedefine kilitlenmiş, şampiyonluğa kilitlenmiş bir Trabzonspor ve var. Sahada görevini iyi yapan oyuncu grup var. Teknik ekibine inanan, taraftarına güvenen bir Trabzonspor var. Bunlar birleşince sağlıklı bir ortam ve çok güzel futbollar, sonuçlar alan bir Trabzonspor. İnşallah bunu bu sene şampiyonlukta taçlandırıp bu 37-38 sene falan oldu. Taraftarını mutlu etmek isteyen bir sahada oynayan bir oyuncu grubu var. İnşallah bunu taçlandırıp bu insanları mutlu edecekler.